Evet. Şimdi bir diğer mevzuda bu yeni yapmayı düşündüğüm, planladığım şey için, manga için çizim tarzı seçmem lazım. Şimdi onlara bakıyorum. Tonlamalı mı olsun, nasıl olsun falan falan. Şimdi bunda nasıl? Çizgiler net, gölgeyle tonlama verilmiş. Bir de beyaz line art'lar verilmiş. Onun dışında karakterlerde bazı yerlerde dokularla boyama yapılmış. Saçlarda ton var, daha koyu ton var, e, gradient kullanılmış. Yani tam standart bir anime manga şeysi bu. Tarzı bu. Çok ilgimi çekmiyor. Başka bir örnek bakalım. Kenshin. Bakalım. Bunda desenler elle çizilmiş. Siyah var. Herhangi bir gölge tonu yok. Daha eski usul bir manga görüntüsü veriyor. Gölge, gölge çizgilerle verilmiş. Bazı yerlerde boyamalar var. Burada boyama var. Aynen, boyamayla ton farkı verilmiş. Bu da güzel. Siyah. Siyahlar var. Boyanmış. Bazı yerlerde ton kullanılmış. Tamam, bunun olayı da bu. Okey. Geçtik. Eden. Eden bulur. Bakalım. Bunda arkada gradient var. Ton boyamaları var. Gradient basmışlar. Ton boyamışlar. Aynen, gradient var. Ton boyaması var. Siyah var. Peki. Yani şöyle sahnelerde güzel oluyor belki. Pekala. Düşüneceğim. Fire Force. Hmm. Bakalım. Arka planda gölgeli mekanlarda bir şey gölgedeyse ona renk atmış. Onun dışında siyah. Başka bir şey yok. Tonlamayı da çizgiyle vermiş. Bu hoşuma gidiyor. Burada mesela karakterleri boyamış. Bir tek şuralara ton atmış. Ton atma da var. Siyaha boyamak da var. Bazı yerlere doku kullanmış. Ama genel olarak fazla tonlama yok. Tamam. Siyah kullanmış. Beyaz kullanmış. Tamam. Anladık. Bunda nasıl? Naruto'da tonlama var. Siyahın gücü daha fazla. Çizgilerle gölgelendirme. Şöyle gölge olan şeylerde şey var. Şöyle gölge olan şeylerde tonlama var. Bazı karizma sahnelerde var. Onun dışında genelde açık renkli. Yani çok boyamamaya çalışmışlar. Tamam. Geçtik. Dragon Ball'u. Dragon Ball'da hiç neredeyse tonlama yok. Gölgelendirme de yok. Ona rağmen adamlar satmış. Çizgiyle dolu her yer. Ejder topları, topla onları böyle de oluyor demek ki. Şöyle özel durumlarda tonlamalar girmiş. Şunda çoğu yerde yok. Güzel. Demek ki böyle de oluyor. Naruto'nun daha Shippuden'ine bakalım. Sevmediğim Naruto sayısı. Çizimler azalmış. Koca koca kareler. Tonlamalar çizgiyle yapılmış. Yine tonlama, ha, boyama da kullanılmış. Siyahın gücü daha fazla. Ee, çoğunlukla ama gri şeyi kullanmamışlar. Çizgiler ve çok önemli dramatik sahnelerde kullanmışlar. Okey. Tamam, her yerde yok. Genelde çizginin gücü, siyahın gücü kullanılıyor. Güzel.
One Piece. One Piece'de zaten genel olarak şeydir. Tonlama çok gölge olacağı yerlerde kullanılır. Mesela şurada dramatik bir sahne. Onun dışında hep çizgiyle iş hallolur. One Piece'in tarzını seviyoruz. Genelde siyahın gücü kullanılıyor. Tamam. Çizgiler siyahın gücü. Okey. Cepte. Shonen Jump. Ejder topları. Toplama onları. Bu da One Piece. Suyun altında geçen bölümde de mecbur tonlama kullanmışlar şuralarda. Genel manada ama hep siyahın gücü. Koca sahnede siyahın gücü var. Bak şurada bir sürü karakter var. Beyazla da kesmişler bazı yerleri. Arka planın tonlama atmışlar. O da su altında olduğunu göstermek için. Başka bir seriye geçelim. Aynen şurada koca bir sahne var. Burada tonlama nerede var? Hep siyahın gücü. Tonlama şurada bir tek var. Çok etkileyici ya adamlar. Yani o tonlamaya yüklenmeden de yapabiliyorsun. Buna geçtik. Bunda hemen doku atmalar girmiş. Çünkü detay yok çizimlerinde adamların. Konsepti zayıf ondan. Bunda hemen griler giriyor bak. Ten renginde, pantolonda. Bilemedim. Boyalı geldi bana. Çok etkilemedi beni. Havalı bir çizim var mı burada? Bu da meşhur bir sayı da. Yok ya. Daha basit geldi. Bleach'e geçtik. Bleach'te de dramatik sahneler de var galiba. Evet. Onun dışında yok. Güzel. Dramatik sahnede vurguyu arttırmak için daha mantıklı. Şimdi Naruto'ya geçtik. Burada da yok. Tamam. Geçtik. Ha, gene o rengi çiziyor. Şu ne? Ha, bu Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh'ta tonlama bir sürü var. Pantolonda var, kafada var, tende var. Her yerde var. Saçında var. Ama gölge olarak yine yok. Değil mi? Birazcık var. Bazı yerlerinde var. Yine ben hoşuma gitmedi. Neyse bakacağız. Başka tarz bakalım. Shonen Jump daha. Aynı serilerde bakmaya gerek yok. Ne? Bu Yu-Gi-Oh yine. Tonlama var. Karakterin yüzünde, saç, şu zırhta, arka planda tonlamalar var. Bakacağız. Başka? Naruto geç. Bleach geç. O bombalı seri geç. Ne? Aynı geç. One Piece. One Piece'de yine yakınlık, uzanlık, uzaklık şeyini vermek için var tonlama bazı yerlerde. Onun dışında yok. One Piece daha iyi. Çizgi işi daha çok. Çizgi işi daha değerli bence. Böyle bir kitap varmış bende bak. Türklerde dini resimler. Hmm. Çok güzel semboller var. Bektaş falan falan. Garip. Yine One Piece başladı. Ama başka serilerde var içinde. Bakalım. Buraya hep One Piece. Buraya geçiyorum. Naruto. Heh, mesela Shaman King var. Shaman King'te de boyamalar, tonlama da var. Full G-Pen'le çizilmiş. Hiç hoşuma gitmiyor. Çok ince, güçsüz, zayıf, böyle üflesem kırılacak gibi duruyor çizimler. Beğenmedim. Geçelim. Şöyle saçma bir seri var. Her tarafı boyama. Geçtik. Geçtik, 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 geçtik. Bleach var. Geç, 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 geç. Bu hangi seri? Bilmiyorum. Yu-Gi-Oh! Her tarafı tonlama, boyamalar. Geçtik. Bu da bitti. Başka bir Shonen Jump.
Hızlıca bakayım. Ha, Toriko var. Toriko. Toriko mu? Toriko mu? Toriko'da da saçlarda tonlama var. Bazı karelerde boyama var. Yine çok boyalı. Her yerinde boyama var. Tamam. Gölgelendirme yok. Boyama var. Hmm. Güzel. Maybe. Belki olabilir. Başka bir seri var mı? Yok. Gintama var. Gintama'da yine siyahın gücü, tonlama falan yok. İhtiyaç halinde. Ha, bazı yerlerde var. Bazı karakterlerde.
Şuna bakabilir miyim?
İşte bak. Buna bakalım. Bir Shonen Jump daha var. Geçtik, geçtik, geçtik. Geçtik, geçtik. Naruto, One Piece. Bilmediğimiz bir seri var mı? Ha, şey var. Neydi bu? Bakuman. Bakuman'da bunda gölgelendirme var. Aynen. Tonlamayı gölgelendirmeyle yapmışlar. Başka bir seri. Başka bir seri. Bakuman yine. Tonlama var. Bu ne? Bombalı seri. Geç, geçtik, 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 geçtik. Yu-Gi-Oh! Geçtik. Bakalım. Bunda yine bombalı seri. Geçtik. Bleach. One Piece. Ne? Yu-Gi-Oh! Geçtik, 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 geçtik. Burada şey var. Bu Japonya'dan en son aldığım kitap. Bunda bir sürü seri var. Şöyle önce bir hızlı geçeyim. Bunlar değil. Bunlar fazla basit. Seri nasıl? Tonlamalar da var. Siyahın gücü zayıf. Siyahın gücünü hiç kullanmamışlar. Saçta var bir tonlamalı. Hep tonlamalı. Tamam. Bu seride bir şey yok. Geçtik. Seride hiçbir şey yok. Geç, devam edelim. Burada başka bir seri var. Tonlama da var. Boyama da var. Çirkin. Geçtik. Ha, bu neymiş? Çizim var. Tonlama var. Siyahın gücü bazı yerlerde var. Bu G-Pen'le yazılı yapıldığı için çok incecik gözüküyor çizimler. Ee, yani siyahın gücü var, tonlama da var ama çok hitap etmedi. Bu Hero Academia'nın bir türü. Farklı bir sayısı galiba. Bunda siyahın gücü de var, tonlama da var. Gölgelendirme olarak kullanmışlar. Bu ne? Başka? Burada başka bir sayı var. Bakalım. Tonlama da var. Siyahın gücü de var. Çorba gibi. Güzel değil. Geçtik. Burada yok. Full beyaz, siyah. Geçtik. Tarafa gidelim. Burada siyahın gücü var sadece. Tonlamalar çok özel anlarda gözüküyor. Siyahın gücü var. Yani tonlamayı abartmadan da oluyor. Çok özel anlarda kullanmış. Bunda tonlama çok var mesela. Gereksiz. Şöyle bakalım. Çirkin. Tonlama var. Boyama var. Tonlama, boyama, tonlama, boyama. Karma karışık gözüküyor bence. Geçtik. Bakalım başka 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 başka. Geçtik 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 geçtik. Renkli bir seri var. Geçtik. Robotlu bir şey var. Full tonlama. Tonlama boyama. Tonlama boyama. Geçtik. Bunda sanki bir tane güzel var gibiydi de şu an göremedim. Tamam, bu da böyle yok gibi gözüküyor. Bakalım.
Şunda olabilir. Bakalım. Hmm, tonlama, boyama. Hatta gölgelendirme bile var. Tonlama, boyama, boyama, boyama. Yok fazla. Şu ne? Bu sayı neymiş? Şimdi bunun şeyi hoşuma gitti aslında da. Ama çok tonlama boyama bunda da var. Tabii full tonlama boyama fazla yani. Şöyle bakalım. Çok kötü. Bu ne? Seri ne bilmiyorum. Tonlama, siyahın gücü var. Tam hitap etmedi. Bakalım. Siyahın gücü bazı yerlerde tonlama. Anladığım kadarıyla amatör olanlar tonlamadan ayrılıyor yani. Tonlamayı kullanışlarına göre, gri rengi kullanışlarına göre. Çünkü amatör serilerde daha yanlış kullanıldığını gördüm. Ha, şu seri. Bu seridekini beğendim burada kullanışını. Aynen. Tonlama da var. Gölgelendirmede kullanmamışlar. Ama boyarken kullanmışlar. Çizgilerini de biraz kalın tutmuşlar. Benim kendi tarzıma biraz benziyor. Arkada gradient olarak da kullanmış. Yine fazla karışık gibi ama. Oo, gölge olarak da kullanmış hatta. Ben daha basit bir şey yapmam lazım. Bence fazla. Hmm. Şu açıda güzel gözüküyor şuralarda da. Özel hareketlerde iyi ama her yeri boyama konusunda fazla sanki. Şu sahne çok hoşuma gitti. Şuradaki düşman pantolonu boyamış. Pantolona gölge atmış. Siyah da var. Bayağı bir boyama gölge var. Yani bu tarza, bu tarza bir girdin mi kış zor. Deneyip emin olmam lazım. Bu kadar çok. Hiç arka plan yok ama neredeyse. Arka plan hiç gözükmüyor. Hep şeylerle, efektlerle doldurmuşlar. Tamam, bu seri de böyle. Bu ne? Dandik. Çok tüy geldi. Dandik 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 dandik. Hmm. Hmm. Bunların tarzı da biraz o deminkine uyuyor. Gri de var, şey de var. Hmm. Hatta siyahta beyazlıklar da bırakıyor. Line art olsun diye tabi. Dışına da koyuyor hatta. Onlar incelik işte. Onlara dikkat etmek lazım. Hmm. Fazla çocuk işi duruyor. Bir yandan da da durmuyor ama, ama emin olamadım. Ama en iyi referansları şu kitapta gördüm yani. Şunda. Şey, bu bir şey değil. Bunda nasıl? Ton da var, boyama da var, gölge de var, her şey var. Şey, ton da var, boyama da var. Hmm. One Piece bu. Ne ku hikayesi gibi bir şey. Ne? Bunda ne var? Bunda da ton. Ya o tonu böyle yeri geldiğinde kullanması sanki daha tatlış gibi ya. Siyahın gücü yeterli sanki. Her şeyi boyamak istemiyorum. Boyamışlar atı matı. Boyamışlar. Ne? Bu ne biçim bir seri ya? Bunu acayip bir beğenmedim. Değişik. Siyahın gücü gölge olduğu zaman gölge. Tamam. Hmm. Ha, tatlış serinin renkleri. Ton da var. Boyama da var. Yani aslında ihtiyaca göre herhalde ilerliyor bu iş. Ha, şu sahne güzel mesela. Siyah var. Belli yerlerde boyama var ama şeyi az kullanıyor. Griyi az kullanıyor. Seri güzelmiş. Griyi uzaklık yakınlık bilgisi vermek için kullanıyor. Sanırım o daha doğru bir yaklaşım ya. Özel sahnelerde de sonuçta onunla kullanmış olurum. Özel sahnelerde griyi eklerim. Detaylı. Daha iyi olur.
Hızlıca bakalım. Dedektif Conan'da da genelde arka planla beraber ya da önemli anlarda kullanıyorlar. Seri hangisi bilmiyorum. Boyama yapmışlar. Geçtik, geçtik, geçtik. Ha, şu sahne güzel. Boyama var ya. Aynen. Tonlama olarak kullanmak daha mantıklı ya. Genel bu genelde kullanmayacağım. Özel sahnelerde kullanacağım. Hı hı. Tamam. Bu hangi seri? Hangisi?
Baba, şey diyeceğim.
Hı.
E, bu, bunu, bununla müzik dinleyebilir miyim?
Oğlum onu niye çıkarttın yavrum? Lütfen yerine koy ve bir daha çıkarma. Çünkü o öyle tek başına çalışan bir şey değil. Bir daha çıkarma. Şuna bakalım. Tonlamalar var her tarafta. Siyahın gücü de var. Bu hangi seri? Bunda da siyahın gücü var. Tonlama da var. Bu hangi seri? Bilmiyorum. Daha net. Arka planda varmış. Bu ne? Çirkin. Boyama işin içine girince çirkin oluyor. Tamam. Hmm. Boyama, gölgelendirme. Tamam. Şu an kafamda birkaç bir şey oturdu. Gri'nin gücünü şey olarak, gölge olarak, uzaklık yakınlık olarak kullandığım zaman daha çok iyi hissettiğimi düşünüyorum. Tabii artık onu deneyip göreceğiz ama şu anki baktığım referanslardan o daha mantıklı geldi. Bakalım, görelim ne olacak. Şimdi bunları bir yerine koyalım tekrar.